Şimdi öncelikle merhabalar <clears throat> herkese. Eldem, kaç kişi var şu anda katılan? Onu görüyor musun sen?
kırk altı kişi var hocam.
Evet. Peki şu anda bu bizim son açılım döneminde, yani Haziran'da tekrar ameliyat yapmaya başladıktan sonra son aşağı yukarı altı aydır, yani
Yapayım mı?
beş altı aydır e, ameliyat olanlar mı, e, olanların büyük bölümü herhalde şu anda aramızda değil mi Eldem? üç aşağı beş yukarı bir fikrim var.
Evet.
Eski hasta eski hastalarımızın olduğunun farkındayım. E, bir sürü çok eski hastamızın da toplantıda olduğunun farkındayım. Şimdi bir, bu karşınıza bir grafik, bir, bir şekil var herkesin gördüğü gibi. Şimdi çok kısaca e, aslında bu pandeminin e, iki bin yirmi yılına ait bir fenomen bu pandemi. Yani Ocak'ta mı başladı, Şubat'ta mı ilk vaka oldu, yoksa bir, bir ay daha mı evvel oldu, onu tartışmak çok önemli değil. Yani Avrupa'nın bunu algılaması ve daha doğrusu bu, bu virüsle tam karşılaşması iki bin yirmi Mart'ta oldu. Türkiye'de de e, ilk e, ofisiyel olarak, resmi olarak bildirilen, bakanlık tarafından bildirilen ilk, ilk vaka on bir Mart'taydı. İlk ölüm de on beş Mart'ta e, ofisiyel olarak, resmi olarak açıklandı. Ve biz de <clears throat> zaten tam o dönemde on dört Mart'ta bu karşınızdaki e, şekilde de görebileceğiniz gibi e, tam on dört Mart'ta e, ameliyat yapmayı bıraktık ve kliniğimizi elektif ameliyatlara, yani acil olmayan, ki bizim ameliyatlarımızın neredeyse yüzde doksanı, hatta belki doksan beşi acil olarak değerlendirmek doğru değil, kapattık kliniğimizi. O dönemde tabii e, tedavi yoktu, Covid tedavisi hiç yoktu, hala yok. O dönem aşılarla ilgili sadece ümit vardı ama hiçbir data yoktu. Ve bu virüsün ne oranda ölümcül olduğu, ne oranda kötü seyredeceği hiç bilinmiyordu. Bu kapatılma kiminde onlu Mart'larda, kiminde yirmili Mart'larda, kiminde Mart başında, hemen hemen tüm dünyada, Amerika dahil, Avrupa dahil elektif ameliyatlar, yani acilen ameliyat etmenin e, sağlığa önemli bir katkısı olmayacağı e, düşünülen vakalar bütün dünyada ertelendi ve bir kapanma dönemi yaşandı. Bizim kapanma dönemimiz, kapanma dönemimizden evvelki ameliyatlarımız, ay başına ameliyatlarımız ve açılma dönemindeki ameliyatlarımız bu önümüzdeki grafikte sunulmuş durumda. Biz tam yirmi üç Haziran'da, biliyorsunuz bir Haziran itibariyle Tayyip Bey, Tayyip Erdoğan seyahat iznini açıkladı ve biz de o açılma dönemine denk geldi, geliyor tabii bu dönem. Biz de yirmi üç Haziran itibariyle tekrar ameliyat yapmaya başladık. Biz aslında en erken kapatan, en geç açanlardanız. Onu hep söylüyorum. Bu marifet diye değil ama bir gerçek. Bu açılma döneminden sonra da yirmi üç Haziran'dan sonra da e, birkaç hafta önceye kadar açık açılma dönemi sürdü. Fakat hem Avrupa'da hem Türkiye'de, Amerika'da da birçok bölgede tekrar ikinci bir peak dönemi, ikinci bir surge, ikinci bir e, aşırı e, hızla vaka sayısı ve ölüm sayısı artışı söz konusu, konusu. Ve birçok yerde de bu e, kapanma muhtemelen resmiyete de dökülecek. Şu anda mesela Türkiye'de bizleri enforce eden, mutlaka kapan diyen bir kurum, bakanlık falan öyle bir şey demiyor. Avrupa'da, Amerika'da da öyle bir şey henüz yok. Ama büyük ihtimalle olacak. Öyle öngörüyorum ben. Nitekim biz kapattık elektif ameliyatlarımızı, acil olmayan ameliyatlarımızı gene. Ee, şimdi bu e, kapanmayla açılma, bir de bir şey daha söyleyeyim. Bu şu an itibariyle gene bir tedavi yok. Fakat bir önceki kapanma döneminden çok önemli bir fark var. Ee, ciddi bir şekilde e, aşılar söz konusu. Yani özellikle mRNA aşılarının e, her ne kadar transportlarında problem var, çok e, soğuk olmaları gerektiğinden ayrı bir problem. E, değişik ülkeler değişik zaman aşamalarında bu aşıyı sipariş etmiş durumdalar. Bize ne zaman ulaşır bunlar tam bilinmese de. Dolayısıyla aşının Covid'e çözümünün yüzde yüz gerçekleşeceği anı bir yıl sonra mı, iki yıl sonra mı diye bilemesek de en az, yani en fazla, en az, yani ortalama bir yıl sonra dünya genelinden bu pandemi e, tamamen silinebilir aşılar sayesinde. Yani bu kapanma döneminde öyle bir ümidimiz var. O nedenle de bu kapanma döneminin önemi bir öncekine göre daha büyük. Çünkü tünelin ucunda artık bir ışık var ve hem cerrahların, yani elektif ameliyat yapan, acil olmayan ameliyatlar yapan cerrahların e, yani en ahlaklı davranabilmeleri, hem hastalarını koruyabilmeleri, e, hem ekiplerini koruyabilmeleri, hem de e, Covid pandemisiyle mücadele eden hastanelerin yüküne ekstra bir yük katmamaları açısından e, bizim bu kapanmamızın e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü belki altı ay, belki bir yıl sonra, belki Çin aşısıyla, belki diğer aşılarla giderek toplum immünitesi, toplum bağışıklığı artıp yüzde altmışlara, yetmişlere kadar korunmuş insan oluştuğu anda bu bütün dünyada alev alev, öbek öbek yanan bu pandemi, bütün ateşler söne, sönme olasılığı çok yüksek. Ve ondan sonra zaten kapanma fazı, açılma fazı gibi kavramlar ortadan kalkacak. Herkes normal sırasında ameliyatını olabilecek. O yüzden şu ara, şu ara aslında ameliyatların tekrar e, muhtemelen sınırlanması, tam yasaklanması demek istemiyorum. Belki yarı acil vakalar, bazı özel durumlar ameliyat kapsamına alınabilir ama e, ameliyat olum, yapılmaması gerekiyor elektif ameliyatları muhtemelen.
Burada özellikle şimdi bu açılma döneminden de kısaca bahsedeyim. Biz açılma döneminde aşağı yukarı işte Haziran'dan Kasım'ın yirmisine kadar sürdü bu dönem. Tam seksen yedi ameliyat yaptık. Bu seksen yedi ameliyatımız gördüğünüz gibi ilk açılma döneminde çok fazla ameliyat sayısı vardı. Sonra giderek düştü. Bu bekleyen ve ertelediğimiz hastaların oluşturduğu yüktü bu ilk zamandaki yük. Şimdi bu dönem, bu açılma fazı tabii ki Covid'in iyi kötü aramızda olduğu ve pek de azalmadığı, hep sabit kalıp giderek arttığı bir dönem. Bu grafikte solda gözüken kısımda birinci peak, yani Nisan'ın on birindeydi. İkinci peak de şu anda yaşadığımız işte Kasım sonu dönem. Biz tam onun arasına denk gelen bir süreçte yaptığımız ameliyatlar bunlar. Bu süreçte bu ameliyat olan hastaların beş tanesinde ameliyat sonrasında Covid oldu. Ne kadar Covid testi de yapsak, ne kadar universal bütün önlemleri de alsak, bu hastaların ameliyat sonrasında Covid olan beşinin dördü ameliyattan sonra birinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ayda Covid oldular. Ama bir tanesi ameliyattan sonra birinci gün hastalandı. Ve e, yani kendi deneyimimiz aslında her ne kadar rakamların daha makul olduğu açılma dönemlerinde bu ameliyatları yapmış da olsak, bu insanların ameliyat sonrasında Covid'e yakalanmayacağını garanti edemiyoruz. Bize benzer bilgiler tek tük dünyada başka merkezlerden de yayınlanmış durumda. E, Bu bilgilerin ışığında ameliyat etmiş olduğumuz yeni, özellikle son bir aydır, iki aydır daha çok fazla kilo vermemiş hastaların, bu arada Covid olan hastamız şu anda çok iyi. Bilmiyorum şu anda beni izliyor mu burada ama hiçbir problemi kalmadı. Covid'i de atlattı. E, kilosunu da vermeye devam ediyor. Yani öyle bir kayıp falan yaşamadık. Fakat sıfır riskli ameliyat olunamadığının bir kanıtıydı o vaka bizim için. Bu arada son bir iki aydır ameliyat olmuş ve şu ana kadar kendini koruyabilmiş ve yakalanmamış hastaların birkaç ay daha, üç beş ay daha azami dikkat etmelerini e, öneriyorum ki e, Covid'e yakalansalar bile daha düşük kiloda ve e, Covid ile ilgili riskleri daha az bir aşamada e, yakalansınlar diye bir kere onları bu şekilde uyarıyorum. Önceden, daha daha önceden ameliyat olmuş, birkaç yıl olmuş, üç yıl olmuş, beş yıl olmuş insanlar için de tabii onların büyük bölümü artık zayıf değiller, morbid obez değiller, metabolik sendromları yok. O yüzden yakalansalar bile rahat geçirecekler Covid'i. Nitekim en az on on beş belki yirmi tane hastamız bizim bildiğimiz önceden ameliyat olmuş hastalarımız Covid oldu. Hepsi iyileşti. Hiçbiri de ciddi bir sekelde kalmadı. Yani bizim kendi cerrahi pratiğimiz açısından Covid'in bize ölümcül bir etkisi olmadı Allah'tan. Ee, Neler önerebilirim? Ee, şimdi önümüzde aşı ihtimali olduğu için ve bu ihtimal de büyük ihtimalle, büyük büyük olasılıkla bir yıl içinde herkese ulaşacak gibi gözüküyor. Ee, birkaç yıl sonra da bu pandemi artık ortadan kalkacak gibi, ilk defa bunu söyleyebiliyoruz. Büyük bir e, güvenle, e, sa-, e, bilimsel temelle bunu söyleyebiliyoruz. Yoksa tahmin ediyorduk koronavirüs pandemileri, benzer pandemiler hiçbir zaman üç beş yıldan daha uzun sürmüyor. Yani veba gibi, tifüs gibi, tifo gibi e, bir, bir pandemi süreci tarihsel süreçte dönüp baktığımızda pek yaşanmıyor. dört beş senede kendi kendine e, yok oluyor bu tarz virüsler. E, ama aşıların varlığı o süreci belki e, bir iki yıla indirecek gibi duruyor. E, bu süreçte henüz aşılar e, olmadan e, net olarak üç ay beş ay sonra yüzde yüz aşı geldi ve artık Covid'den kurtulacağız demediğimiz bu dönemde üç ay mı sürer beş ay mı sürer? Ne kadar az hastalansak o kadar iyi. Ne kadar az kişi hasta olsa o kadar iyi. O yüzden hem daha eskiden ameliyat olanların çok dikkat etmeleri gerektiğini tekrar vurgulamak istiyorum. Yeni ameliyat olanların, yani bu opening phase dediğimiz açılma döneminde ameliyat olan ve yeterli kilo verimi henüz tam gerçekleşmemiş olan insanların iki misli dikkat etmesi, üç misli dikkat etmesi gerekiyor. Hani nasıl herkese diyoruz ameliyattan evvel lütfen biraz diyet yapın, üç kilo verin, beş kilo verin, on kilo verin, bu kere bu sefer kilo vermenizin sonunda geri kilo alma olmayacak, bir elli daha vereceksiniz. O yüzden şevkle bunu yapın diyoruz ya. Şimdi burada da Covid'den korunma çabanızı azami şekilde uygulamaya gayret edin. Çünkü bu sefer bir yıl sonra zaten bu Covid kalmayacak. Önümüzden e, tamamen e, bir daha gelmemek üzere e, geçecek. Onun dışında e, başka da şu anda e, söylemek isteyeceğim bir şey yok. Yani ne yapılabilir? Yani Covid ile ilgili tedavi açısından e, tabii hastalığı daha iyi öğrenmek, e, solunum sıkıntısı olanlarda entübasyonu makineye bağlamayı, eskiden çok erken yapılıyordu bu, birazcık daha geciktirmek gibi bazı önlemler, yani hasta management ile ilgili, hastalara bakımla ilgili, tedaviyle ilgili spesifik bir tedavi yok ama genel tedavi yaklaşımı, genel tecrübe birikimi çok arttı ve hastalığın, yani yoğun bakım mortalitesi, hastane mortalitesi, ölüm oranları hep birazcık azaldı aslında. D vitamini, D vitamininin eksik olduğunun bilindiği durumlarda D vitamini takviyesi önerilebilir ama çok çok büyük bir bilimsel bir e, kanıt yok bu söylediğim şeyin altında. Onun dışında sağlıklı e, bir şekilde beslenmek, e, C vitaminini, diğer vitaminleri normal e, gıdalardan almak yeterli gibi duruyor. Ekstra yok bağışıklık sistemini yükseltmek, yok bilmem ne kullanmak, bunların hiçbirinin kanıtlanmış bir etkisi yok. Maske kullanmak, sosyal mesafeye dikkat etmek, bunların hayati önemi var. Şimdi herkesin iki misli, üç misli buna riayet etmesi gerekiyor. Kendimizi bırakmamamız gerekiyor. Yani bundan sekiz dokuz ay evvele göre artık net bir çözüm önümüzde gözüküyor. O yüzden sabırlı olup bir yıl daha bunu göğüsleyip sonra başarıyla inşallah hepimiz çıkacağız. Ee, e, diyorum ve e, ben şimdilik e, aranızdan ayrılıyorum.
Bir soru var mı?
Dinleyici olarak e, kalacağım. Ee, soru olacak mı acaba bana? E, olsun mu?
İstiyorsa sorsunlar.
Evet, isteyenler bana sorabilirler.
Bunu bir kapatalım bunu.
Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Bu mRNA teknoloji, teknolojisi e, e, hedeflenmiş kanser tedavisinde, yani Targeted Cancer, Cancer Research diye bir şey var. Yani öyle bir ilaç veriyorsunuz ki sadece kanser hücresine etki ediyor. Tamamen kanser tedavisinde e, kullanılan aşağı yukarı yirmi yirmi beş yıllık bir araştırma geçmişi olan, yani yeni bulunmuş olduğu falan doğru değil o yüzden, yirmi yirmi beş yıllık geçmişi olan, tamamen Türk kökenli bir adama ait olan e, fikri ve e, geliştirilmesi, o bildiğiniz Almanya'da oturan e, kardeşimize ait olan e, ve e, bu, e, aşağı yukarı bundan e, üç dört yıl kadar evvel de E, gene e, o bahsettiğimiz e, neydi Doktor Bey'in adı? Hatırlatın arkadaşlar. E, Almanya'daki e, İskenderunlu Doktor Bey'in adı neydi? Uğur Bey mi? Uğur Şahin.
Uğur Bey.
Doktor Uğur Bey. Evet. E, onun e, üç yıl evvel e, bu tarz bir teknolojinin, yani mRNA, şimdi bizim hücrelerimizde bir hücre zarı var. Hücrelerimizin ortasında bir nükleus, çekirdek var. Çekirdeğin içinde hepimizin bütün, bütün genetik bilgisini kodlayan D N A molekülü var. Bir de vücutta bu D N A'nın kendini kopyalamasına yarayan bir başka R N A diye bir molekül var ve hücre içindeki değişik organellerin arasındaki iletişimi sağlayan da mRNA diye bir molekül var. Bu mRNA molekülü üzerinden kanser tedavisiyle ilgili gelişmeler olurken aynı molekülün ve aynı şekilde kullanımıyla bazı virüslere karşı da, R N A virüslerine karşı da aşı geliştirileceği, geliştirilebileceği fikrine de uyanan kişi bu, bu genius Türk Doktor Bey. Ve bu aşağı yukarı yirmi yirmi beş yıllık süreçte her ne kadar aşıyı da bu şekilde yapabileceklerini düşünmesine rağmen öyle bir pandemi yoktu. Ama olduğu takdirde yapabileceğini önceden öngörmüş bir kişi bu. İki yıl evvel söylemiş bunu zaten. Ve bu pandemi başladığı anda, yani Ocak'ta iki bin on dokuz Covid on dokuz dememizin nedeni o zaten. iki bin on dokuzun son aylarında ilk ya da iki bin yirminin başı değil tabii, iki bin on dokuzun son aylarında Çin'den yazıyı gördüğü anda bu doktor bey, işte demiş ben bu virüsü belki alt edebilirim. Bu kanser teknolojisinde kullandığım mRNA molekülünü kullanarak. Ve ondan sonra yapılan bütün researchler, o aşamada bundan yedi sekiz ay evvel e, tüm dünyadan tabii bu para akmış bu, bu Uğur Bey'e, buna Bill Gates de dahil. E, yüz milyonlarca dolardan bahsediyoruz ve altı yedi aydır uğraşı sonucunda e, artık e, faz üç çalışması da tamamlanmış ve e, bir sürü data var elimizde. Hatta daha geçtiğimiz hafta Science dergisinde e, oluşan antikorların e, ne oranda kalıcı olduğu ile ilgili bir başarılı şey daha yayınlandı. E, Moderna'nın aşısı da, Moderna denen diğer firma, biliyorsunuz hepiniz, bir Pfizer'in Uğur Bey'le ortak olduğu, BioNTech'le ortak olduğu bir aşı var. O da tabii neticede e, Amerikan ortaklığı ya da multinational bir aşı. Bilmiyorum Pfizer'in sahibi kim çünkü tam olarak. Bir de Amerikan Moderna firmasının ürettiği aşı var. Bu iki aşı da mRNA teknolojisi kullanılarak, ikisi de Türk Doktor Bey'in e, Genius fikrini hep temel olarak almış. İkisinin de faz üç çalışması tamamlanmış. Dolayısıyla etkinlik oranları saptanmış. Kaç ay antikor oluşturduğu da iyi kötü bilinen, fakat çok ciddi transport problemi olan, eksi doksan dereceler, eksi yetmiş derecelerden söz edilen, belki Moderna biraz daha iyi. Dolayısıyla herkese available olmaları, herkese sunulmaları belki bir yılı bulabilen, yani Uğur Bey'e, Doktor Uğur Bey'e göre daha yeni dinledim onun bir C N N konuşmasını. Almanya'daki doktor, Türk doktor Bey, ona göre bir yıl diyor. Yani e, kitlesel immünite, kitlesel bağışıklığın, yani o yüzde altmışlara, yüzde yetmişlere çıktığı anda çünkü bütün alevler sönmüş oluyor ve pandemi sıfırlanmış oluyor. Yani herd immünite, sürü, sürü bağışıklığı denen şey toplumun yüzde en az altmış ila yetmişinin, kimilerine göre yetmişinin, hani o daha kötü senaryo, artık bu virüsle karşılanmış, antikor oluşturmuş olduğu durumda salgın olamıyor zaten. Ve o duruma ulaşmasını, yani aşının etkinliğiyle, muhtemel etkinliğiyle ilgili problemlerden değil. Burada size cevap vermiş oluyorum. Yani bu aşıların etkinliğiyle ilgili çok bir problem yok. E, topluma sunulabilmeleriyle ve sunulabilme oranlarının yüzde seksene doksana çıkmasıyla ilgili bir süreç problemi var. Onun dışında e, mRNA aşılarının yeni olması, e, Çok fazla üstünden süre geçmemesi. Tabii ki bazı bu aşıların muhtemel uzun dönem e, koruyuculuk oranları tam belli değil. Belki ufak tefek çok ciddi bir yan etkileri olmadığı biliniyor ama ufak tefek uzun dönemde ne gibi yan etkileri olabilecek belli değil. Ama iki ucu keskin değnek, böyle bir pandemi varlığında ve milyonlarca insanın öldüğü bu durumda onlarda olabilecek muhtemel kötü, ciddi kötü yan etkiler ihmal edilebilecek düzeyde olduğunu biliyoruz. Ama aşılarla ilgili problem esas korunmalarında, topluma sunulmalarında ve ne kadar koruyucu oldukları tam tam yüzde yüz bilinmiyor olabilir. Yani üç ay beş ay mı? Ama üç ay beş ay bile antikor yapsalar iki kere aşıda da bu cevabı alabiliyorsanız ya zaten sekiz dokuz ay etkili olduklarını varsaysak e, bu bütün dünyadaki pandemiyi söndürmeye yetecektir. Yani illa çünkü virüs yok olacak. Ha bu şu demek değil. yirmi yıl sonra bir başka pandemi olmaz demek değil. Bırakın yirmi yıl sonra, iki ay sonra bile başka bir pandemi olabilir. Yani hayvanlarda sınırlı kalmış bir virüsün herhangi bir manasız insan hayvan yakınlaşması işte bu e, mezbahalarda olabiliyor, orada olabiliyor, burada olabiliyor. Daha çok uzak doğuda oluyor genellikle bu hayvanlarla daha iç içe olduklarından, bazı hayvanları daha non-hijyenik koşullarda belki farklı amaçlarda kullandıklarından, yediklerinden. E, yani her an olabilir bir, bir pandemi daha. Zaten Bill Gates bunu yıllardır öngörmüş bir insan. Yıllardır bunun olacağını net bir şekilde tarif ettiği için de milyarlarca dolar harcamış bir insan. Hani Jeff Bezos uzaya gitmeye çalışıyor. Elon Musk işte başka şeylere para yatırıyor. Ama Bill Gates hepimizin hepimizin yararına olan bu aşıya bile milyonlarca dolar yatırmış durumda. Onunla ilgili negatif anlatılanlar falan hepsi safsata. Her iki mRNA aşısı da büyük ihtimalle bu problemi çözecek. Gelelim Çin, Çin aşısına. Mutlaka şimdi bize yakında available olacak, hepimize sunulacak o aşıdan da kısaca bahsetmek gerekir. Şimdi o, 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 o aşı, mRNA aşısını bu kadar methettikten sonra Çin aşısını da tukaka yapmak bana yakışmaz. Doğru bir yaklaşım olmaz. Her ne kadar bazı bilgileri mRNA aşılarına göre bir tık daha eksikse de, mesela üçüncü fazı tam tamamlanmamış olabilir, etki oranlı, etkili olma oranları daha düşük olabilir. Onlar netice itibariyle neredeyse altmış yetmiş yıldır bilinen gerçek virüsü alıp öldürüp antijenlerini kullanma esasına dayan, dayanan bir aşı olduğu için, çok iyi bilinen bir metodolojisi olduğu için büyük ihtimalle onun çok önemli bir riski yok. Ve büyük ihtimalle özellikle risk gruptaki olan insanların available olduğunda, bize sunulduğunda Çin aşısının aşılanmamız gerekiyor. Yani e, hani devlet o aşıyı almış, şöyle almış, böyle almış, o konular beni hiç ilgilendirmiyor. Yani çünkü Türkiye'nin çok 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 zengin bir ülke olmadığı belli. Biz de gücümüze yettiğimiz kadar o, ama o aşıyı tamamen karalamak yanlış olur yani. Ee, bilmiyorum, mRNA aşısı da hepimize e, ulaşabilir belki altı yedi ay sonra, belki dört beş ay sonra. O zaman o aşı da olunabilir. Ama Çin aşısıyla ilgili hani definitif e, tanımlayıcı ya da tam karar verici sözü söylemesi gereken kişi ben değilim. Neticede uzmanlık alanım değil, ben cerrahım ama yani genel olarak şunu söyleyebilirim. Risk gruplarının, mesela sağlık çalışanlarının, yoğun bakım çalışanlarının, cerrahların, altmış beş yaşında üstündeki insanların bu aşılarla ilgili, bu aşılar gelip Türkiye'deki ön çalışmalar tamamlandıktan sonra muhtemelen olmaları gerekiyor bu aşıyla. Onu da o kadar söylemiş olayım. İnşallah cevap verebildim abi soruna.
Teşekkür ederim hocam.
Başka var mı bir şey sormak isteyen? Bu arada şöyle şu gördüğüm ekranda son beş ayda ameliyat olan insanlar bir elini kaldırabilir mi? Son beş ay içinde ameliyat olan burada kaç kişi var? Bu pandemiyle bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi burada var.
Bir de ekranı da kaydır.
Bir ekranı kaydırayım. Bu, bu ekran altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bir tane daha kaydırıyorum. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, neredeyse yirmi kişi var. Peki bu yirmi, bu sadece sesle cevap verin lütfen. Bu yirmi kişiden aranızda Covid olan var mı ameliyattan sonra?
Hayır.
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 Hayır hocam.
Yani o ameliyattan sonra Covid geçiren
Hayır. Yok. Hayır. Hayır hocam. Hayır.
beş kişiden hiçbiri burada aramızda değil şu anda. Peki.
Ee, hayır ama daha dün bir test yaptırdı babam. Covid pozitif çıktı şu an, yani ben de pazartesi yaptıracağım.
Ama sen geçirmedin henüz yani.
Yok, hayır, aynen.
Tamam canım. Okey, okey. Var mı arkadaşlar bana sorusu olan? Ben birazcık karanlık karanlık şeylerden bahsettim ama şunu hiç unutmayın.
Zeynep bekliyor.
Aslında tünelin sonunda ışık var artık. O yüzden nasıl ameliyattan evvel ne olur gayret edin, kilo verin, bunun sonunda ışık var diyorduk. Bu sefer de gayretlerinize daha çok motive olun, yakalanmamaya çalışın. Çünkü yoğun bakımlar dolmak üzere, hatta Acıbadem sizlerin ameliyat olduğu hastanenin yoğun bakımı doldu şu anda. O yüzden bir üç beş ay daha azami dikkat gösterin. Çünkü devletler gereken önlemleri gereken sertlikte ekonomik nedenlerden alamıyorlar. Bu da salt Türkiye için geçerli bir konu değil. Bütün dünyada aynı ikilem var. Onun için bizlere düşen akıllı insanlar olarak hem hastaneleri korumak ve hem kendimizi korumak için bu virüsü almamamız gerekiyor. Bir altı yedi ayda diyorum. Ben tamamlıyorum.
Okay.
Sonra bir sorusu olan varsa
Hocam kimse sormuyorsa ben bir soru daha sorabilir miyim?
olur.
Ee, hocam bir şey, siz bahsettiğiniz gibi yani bu bağışıklığı sonuç olarak bu aşı ortadan kaldır, yani kaldırmayacak. Yani üç ay ya da beş ay ya da altı ay sonra tekrar pozitif olma ihtimali var. E, iki doz olduktan sonra üçüncü veya dördüncü doz olduğumuzu düşünürseniz bu mRNA aşısında bir olumsuzluk olur mu?
Yok yok. Üçüncü, güzel arkadaşım, üçüncü, dördüncü aşı olmaya büyük ihtimalle gerek kalmaz. Bu dört ay diyelim bağışıklık sağladığını varsayalım. Sekiz ay, on ay değil de üç buçuk ay sağladığını varsayalım. İki aşıyla yedi ay bunu siz götürebilirseniz ve o, o yedi aylık süre dünyanın her yerinde aynı anda uygulanırsa hiçbir yerde virüs kalmaz. Bir daha hiç aşılanmaya gerek kalmaz. Bu virüs yok olacak o zaman. Ta ki, ta ki aynı, e, aynı genetik materyale ya da daha kötü bir genetik materyale sahip bir virüs yeniden insanoğluna bulaşana kadar. Mesela çiçek hastalığı, çiçek hastalığı milyonlarca insanı öldürmüş bir hastalık artık dünyada yok, eradike edildi.
Hocam bir soru sorabilir
Mesela kuduz hastalığı bir virüstür kuduz. Mesela İngiltere'den eradike edilmiştir. Yoktur İngiltere'de. Ama Amerika'da hala var falan ama kuduzun bulaşımı çok zor. Bu, bu virüsün özelliği çok kolay bulaşıyor solunum yoluyla ama hayvanlarda bulunuyor normalde. Yani bu virüsü bir kere yok ettik mi ondan sonra ikide bir zırt pırt aşılanmaya falan gerek yok. Mesela çiçek aşısı da artık yapılmıyor virüs eradike olduğu için. Çiçek aşısı da terk edildi. Ama bazı virüsler var. Dünyanın her yerinde tam yok olmadı. Çok güzel bir örnek vereceğim. Polio mesela, çocuk felci. Neredeyse eradike olmak üzere ama Afrika'da ve Asya'da bir iki böyle minör ufacık yerlerde durduğu için hala polio aşısı e, yani hala polio aşısı olan e, toplumlar var. Evet.
İyi, hadi Zeynep'i bekletmeyelim.
Evet.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
O zaman alalım bir soru daha.
Hocam.
Sonra da Zeynep Hanım'ı bekletiyoruz galiba. Ona da ayıp olmasın. En son en sonunda sorularınız olsa gene tabii ki bana sorabilirsiniz. Çünkü ben de evdeyim. Evet.